Veli atılsana. Nereye bakıyorsun mal gibi?
Niye bıraktınız oğlum ağları?
Şurada ne var? Sahil güvenliğine haber verdim reis.
Nabız atıyor mu atmıyor mu belli değil.
Ağzına ayna koyayım mı kaptan?
Ya sabır. Nefes alıyor ama ne kadar dayanır onu bilemiyorum.
Oğlan nasıl?
Sakinleştirici iğne yaptılar. Uyuyor şimdi.
Ah canım ya.
Ah evlatçım, kolay.
Halis Bey.
Çınar Bey, balıkçılar eşkali Yeşim Hanım'a uyan birini bulmuşlar.
Ne? Nerede? Nerede?
Şimdi hastaneye götürülüyor ama durumu kritikmiş.
Hemen geliyorum ben. Hemen geliyorum.
Bulmuşlar mı oğlum?
Galiba anne. Galiba bulmuşlar. Ama durum kötüymüş.
Hay Allah yardımcısı olsun.
Benden haber alana kadar Zümrüt Hanım'a da Kerem'e de bir şey söylemeyin, tamam mı?
Tamam. Hay Allah'ım yardımcısı ol. Ay görüyor musun? Hay Allah. Hay Allah'ım gel gel otur kızım gel. Oh. Oh.
Omurgada kırık var. Ciğerlerinden biri iflas etmiş. İç kanama riski olduğundan ameliyata da alamıyoruz. Ne yapalım hocam?
Hemen dosyasını ver bana. Röntgen nerede?
Durum nasıl?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Neden yaptım bunu Yeşim? Neden yaptım onu Yeşim? Neden? Değer miydi? Senden, hayatından önemli miydi olanlar? Neden yaptın? Keşke kabul edebilseydin gerçekleri. Keşke çıkarabilseydin beni aklından, kalbinden. Keşke beni hiç sevmeseydin. Sen sadece mutlu olmayı isteyen küçük bir kız çocuğuydun. Kalbi kırılmış, hiçbir yere ait olamamış, mutlu olmayı bekleyen, hak eden küçük bir kız çocuğu. Sen benim tanıdığım en cesur, en cesaretli kadınsın Yeşim. İstemediğin hiçbir şeye teslim olmadan hiçbir şeye. Ne olur gene teslim olmaya yalvarıyorum, vazgeçme lütfen. Yeşim lütfen vazgeçme. Bak, sana bir şey olursa kahrımdan ölürüm ben, kendimi asla affetmem. Bu kederle yaşayamam Yeşim. Sen beni o alevlerin içinden çekip çıkardın, kurtardın. Ben seni uzanıp tutamadım seni. Ne olur bana bu acıyı yaşatma. Lütfen. Yeşim. Ne olur. Yeşim. Yeşim yapma ne olur. Yeşim. Yeşim bırakma kendini doktor. Doktor. Yeşim. Bırakma kendini lütfen. Yeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.